Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha beraberiz arkadaşlar. Kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta girdiğim, yani benim girdiğim serverlere bakacağız. Yani bir sürü server var yani arkadaş, anlatamam size. Bir sürü, yani Hypixel'in yerine bunları tercih ediyorum yani. Zaten o premium olduğu için yani bu kadar görüyorsunuz, bu kadar fazla var yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hepsinin aslında IP'lerini verebilir. Yani arkadaşlar zaten bunu biliyorsunuzdur. Bunları bence girmeyin diyorum. Ha, şimdi buradan başlayalım. En sevdiğim Candy Craft yani. Ama maalesef giremiyorum. Ay, sunucuya gir dedim yanlışlıkla. Ben girebiliyor muydum ki? Evet, giremiyordum. Lütfen 1.9.400. Ben şu an 1.8. Yani arkadaşlar bunu 1.11.1'de girin diye biliyorum yani. Düzenli yani mc.candycraft.net olarak yazıp yapabilirsiniz. Betacraft da güzel bir serverde. play.betacraft.org yani. Bu ikisine kaydolarak giriş yapmanız lazım. Yani bunları zaten girmeyin yani diye düşünüyorum. Hypixel zaten herkesin çok sevdiği ama maalesef premium'a girmemiz gerektiği bir server yani. Neyse. Bu da var yani. Bu da Hollandalı ama yani bunlar zaten bu ikisi kötü diye düşünüyorum. Ha işte geldik, en iyisi bu, bunlardan birisi arkadaşlar. Yani bana göre. Yani siz böyle okuyun, videoyu durdurun. Ben susuyorum, evet. Ya okuyamadığım bir şey işte. Bu böyle değişik bir şey yani arkadaşlar. Ve her yani çoğu şey var burada yani arkadaşlar. Onun için yani sıkıntınız olmasın diyorum. Görüyorsunuz play.legendcraft ama iki tane t.com olacak. Ve bu videoda like atmayı ve bu gömşürmeyi unutmayın. Yani bu da güzel bir server yani. O MC'ye çok benziyor ama bu onun gibi değil, çok güzel. Val çizgi craft.eu iki nokta üst üste, bu da port oluyor arkadaşlar. 25 565. Bu da arkada Alp Gamers denilen, bunlardan bu arada gelecek play.alpgamers.tr.net. Yani İngilizceniz yoksa buna girin diyorum. Bir daha bir tane Iconic Craft denilen bir tane daha var yani. Buna hiç giremedim. Onun için size göstermek istemedim. Bu da güzel, bu da güzel bir server. Ya yanlışlıkla sağ tık yaptım bir dakika. Yani zaten bunu siz girersiniz diye düşünüyorum. Eu.bedlion, yani Bedlion'u zaten biliyorsunuzdur yani. Bedlion herkes bilir. Play.pika çiz 3 çizgin network.net yani bu da çok güzel bir server yani. Ha evet, en sevdiğim yani en çok girdiğim server burası. Aslında o Candy Craft'a da çok giriyordum ama ya beni attıkları için arkadaşlar şöyle sunucuya, Allah sunucuya katıl dedim yanlışlıkla.
Yanlışlıkla yaptım beyler ya, kusura bakmayın da. İşte böyle geliyor arkadaşlar. Bağlantıyı kesiyorum hemen. Nerede kalmıştık? Evet, orada kalmıştığımızı hatırlıyorum. 1.8'de bu arada 1.8 daha yeni çıkmadı. Yani 1.12.2'de de çalışanlar vardır diye düşünüyorum. Yani çoğu orada çalışıyor arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar şöyle nerede kalmıştık biz? Bu arada bu kısa burada şöyle düzenli kısımlar göstereyim size. Play.skybattle yani iki tane t nokta net skybattle yani öyle bir şey İngilizce prosu. Ha, Iconicraft arkadaşlar, bu da çok güzel bir server, anlatamam. mc.iconicraft.tv Konya Craft yazmış ama Iconicraft diye biliyorum, evet. Ha, bu da pek güzel ama buna ben giriş yapamadım nedense, ben de bilmiyorum. Yine de bakın yani, ben pek tavsiye etmiyorum. Bu da güzel bir server yani. Build Battle falan filan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ben size gösterirsem zamanım çok biter. Şu an zaten akşam olduğu için birazcık sessiz olmam gerekiyor. Kardeşlerim yanında uyuyor. mc.skycraft.com.br yani adım gibi sonu. Bu da BR ile bitiyor diye hatırlıyorum. Evet galiba. Bir dakika. Bakalım. Aynen, bu da BR. Jogar.craftingland.com.br yani arkadaşlar bunların hepsini deneyemeyeceğim. Kusura bakmayın yeniden arkadaşlar. Eğer istiyorsanız like butonuna bastırmayı, gömçürmeyi unutmayınız yani. Aşağıda yazamayacağım. Sky var ya, bu da güzel, çok güzel bir server. Minecraft.mini öyle bir şey işte. Arkadaşlar ben bu ikisine giremedim yani. Girdiğimi hiçbirisini hatırlamıyorum arkadaşlar girdiğimi. Bu da arkadaşlar mc.imenicraft.com denilen bir şey. Bir dakika, imenicraft aynen. Bunlar da çok güzel. Bunlar da Build Battle olsun. Hayvan saklı, yani hayvan değil yani farmant yok da yani farmant falan yok ki bunlarda ama blok saklambacı ikisinden birisinde olması ya üçüsünden birisinde olması gerekiyor yani. Arkadaşlar hadi bakalım, hadi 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 dostum hadi. Ha tamam. Hemen inelim aşağılara. Nerede? Beyler bunların hepsi çalışıyor diye biliyorum. Yani çoğu çalışıyordur. Arkadaşlar bu da join.mc.üst yani mc join.mc_gv.ru denilen değişik bir IP'si olan, bu da değil. Bu da çok güzel. Bu da aslında bunda mı bunda Farmant vardı diye biliyorum. Ya bunda ya bunda yani. Play.extremecraft.net yani arkadaşlar bunun ikisinden birisinde şey olması lazım. Build Battle'la yani hayvan saklambacı. Aynen, bunu random craft zaten bunu anlamışsınızdır. Play.randomcraft.nl 2 nokta üst üste 25 565 yani.
Böyle gösteriliyor. Hatta bakalım hangisindeydi o blok saklambacı, göstereyim size bir. Ben hemen girip geliyorum. Evet, bakalım bir dakika. Bir dakika beyler. Evet arkadaşlar, doğru, evet buradaydı. Evet, hatırladım. Arkadaşlar umarım ya en sondakindeydi galiba. Emeğimin karşılığını vermek istiyorsanız like atmayı, like'ı gömçürmeyi unutmayınız beyler. Ve tabii ki de abone olmayı unutmayınız. Ben sizin burada akşam için akşam akşam video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi de yani teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Hepinizi çok seviyorum. İlk videomdan görüşmek üzeriyle ve bye bye.